Niggas in my grill tryna phase me.
The speakers are about to blow. The speakers are about to blow.
Speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow.
Ve dev maçı başlıyor arkadaşlar. Rakibim kardeşime şimdiden başarılar diliyorum. Yarış değil, maç başlasın. Chelsea mi şampiyon, Aston Villa mı şampiyon? Dude gerçi yazıyor ama Dude bu arada İspanyolca ya da Portekizce ahbap demek yanlış bilmiyorsam. Onda bir tane yabancı arkadaşım Dude diye yazmış. Oradan merak edip bakmıştım. Öyle yazmıştım. 06 Ankara memleketim. 35'te yaşadığım yer İzmir. Öyle bir şey yapmıştım. Kombinasyon yapmıştım. Evet, bakalım Hamza Ayaz mı, George Hacı mi? Chelsea mi, Aston Villa mı? Şu an rakibim berabere kalırsam o şampiyon. Yenersem ben şampiyonum ve maç başlasın. Evet, 2x'i aldık. Knockout Royale bayağı beğenmişti. Evet, Ender geliyor. Klesson vurmuş. Amana. Evet, kalecimiz mi, direk mi? Çünkü direği sever kalecimiz. Ne yapmış? Kaleci inanılmaz kurtarmış. Free kick gene Klesson geliyor. Aman dikkat çocuklar. Bravo. Yine kalecim büyük ihtimalle. Evet, kalecim devleşti. Bravo kaleci. Underworld Müller'e. Thomas Müller voley vurmuş. Thomas Müller vurdu. Thomas Müller. Ah be. İlk hatamız 3 şut ondan geldi. Bir tane bizden geldi. Kaleci inanılmaz kurtarmış onu da. Gavi Gnabry. Gnabry öyle mi diyordum? Arda söylüyor da. Gnabry gol geldi. Gavi'nin ortasına Gnabry mükemmel vurdu. Underworld yine Müller attı. Müller vurdu. Müller. Gol geldi. Şampiyonluğa koşuyoruz. Thomas Müller. Klesson. Goiri galiba öyle okunuyor. Gerçi bir tane kardeşimiz demiş ki Foden diyemiyorsun bile. Gol yedik bu arada.
Goiri attı. Mükemmel bir gol. Yine vurdu. Aman ha. Bravo. Kalecim mi? Kalecime bak be adam ya. 2-1 şu an şampiyon gibiyiz. Şakir'i bu arada Ender'in en skorer oyuncusuydu gördünüz. Evet, yine bir tehlike atlattık arkadaşlar. Ender sağlam geliyor. Hayatın kurtarışını yapmış kalecim de tebrik ederim. Müller hadi oğlum. Müller. Thomas Müller yine vurdu. Thomas Müller. Ah be. Bu arada papağanlar da eşlik ediyor bize. Kalecisi harika çıkarmış. Dev maçın ilk yarısı 2-1. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Heyecan dorukta. Kupa Aston Villa'ya mı gidecek? Chelsea'ye mi gidecek? Gelecek. Müller zorluyor kafayla bu sefer. Thomas Müller yine vurdu. Ah be, direkt mi lan bu sefer? Kaleci yine devleşmiş. Bravo kaleciye. Sarı kart yedik. Felix hadi oğlum sen de at golünü. Joao Felix. Felix gol geldi. Felix bizi duydu ve gol yaptı. 3-1. Perçinliyor bu gol. Adım adım şampiyonluğa gidiyoruz. Sarı kart rakibimizdeydi. Gavi, Merino. Merino vurmuş Gavi'nin pasına. Gol geldi. Mükemmel gol geliyor. Rahatladık resmen. Şampi değiliz. Hani diyor ya şu an şampi yenersek şampiyon olacağız. Biz direkt şampiyon oluyoruz bence. 4-1 dakika atmış. Allah'ım şova gidiyoruz. Müller direkten döndü. Bunu da atsaydı keşke. Merino adresi teslim. Felix hadi 5 olur mu? Felix vurdu. Felix. Ah be. Kaleci yine engellemiş. Olsun. Sıkıntı yok. Çaresiz yine verdi Thomas Müller'e sarı kartını. Haydi kırmızı ver, utanma. Süle girdi oyuna. Pavard Ruiz'e verdi. Ruiz kaleci karşı karşıya. Aman ha. Bari perçinledik. Sağlam gitsin. Bence 4-1'de ağır bir skor. Gayet de güzel. Ender kardeşime de buradan selam olsun. Büyük ihtimalle videoda izleyecek. Like at kardeşim. Abone olmayı da unutma diyeceğim ama sen zaten abonesin. Hatta benim ilk abonemsin. O yüzden bu da sana özel olsun. Direğin üstünden dışarı vurmuş. Felix hadi oğlum 5 yap. 5 yap, alev alsın buralar. Yapma.
Felix kaleci, sıkıntı yok. O da devleşmiş. Klesson topa doğru gelmiş. Vurmuş hatta. Bakalım gol mü? Değil. Güzel. Benim kaleci gayet güzel oynamış ya bence. Kaleci yine engelledi. Bravo lan dayı. Ve şampiyonuz. Şampiyonuz. Emek verdik. O da emek verdi. Hatta daha güzel oynadı bence. Buraya kadar tabii ki. İki menajer de güzel iş çıkarttı. Tebrik ediyorum onu. Benim için güzel bir skor, güzel bir galibiyet, anlamlı bir maç. Şampiyon olduk. Mükemmeliz. Bakalım maçımıza şöyle istatistik olarak ne yaptık? Evet, %52'ye %48. Abi rakip güzel bak. Yani Ender kötü bir rakip değil. Evet arkadaşlar, sezona 3 kupayla veda ediyoruz. Lig şampiyonluğu, gördüğünüz gibi kupa şampiyonluğu. Onun da detayını göstermiştim maçtan önce. Dün bir kupa aldık. Bugün yine bir kupa aldık. Öz kardeşimi yenmek çok <laughs> zevkliydi. Beni bilen bilir, ekip savaşların haricinde ekibimdeki tüm arkadaşlarım normal ligler ve Şampiyonlar Ligi olsun, turnuvalar olsun benim rakibimdir. Her zaman üstüne söylüyorum ve gördüğünüz gibi öz kardeşimden şampiyonluğu aldım. Şampiyonlukta 70 coins geldi ve 13.800 madalya, yani 70 madalya da az olmuş şahsen. Yine de güzel. Şöyle bakalım. Evet, sezona damga vurduk. Geldik buraya, 100 puanla bitirdik. 2 mağlubiyetimiz var. 125 gol attık. 20 gol yedik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kardeşimi yenmek benim için bir zevkti. Bunu videolamak da güzeldi. Ona söyledim zaten. Bu rekabeti mutlaka videolayacağım bu maçı. Yenilsem de çekecektim. Yendim. Güzel oldu. Benim için en azından video <laughs> amacına ulaşmış oldu. Kardeşim orada tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Gayet güzel de videonun üstüne önünde göstereyim. Şöyle bakalım. Takımına çok iyi bir takım oluşturdu. Bravo ona. Ama rakibi Hamza yazsa yapacak bir şey yok. Kardeşim bile olsa rakip rakiptir maalesef. Like atıp abone olmayı unutma. Allah'a emanet.